Kardeşim ee, ben Mert'i alır Kordi'yi sikerim.
Fark etmez o.
Takım konuşması geldi. <laughs> Ya kelini siki.
Nasıl tutuyorduk orada?
Eğilsene bir. Gel gel. Tamam on numara. Konuşmaya bile gerek kalmadı. Bakayım şuradan. Oy! Tut doksana geliyor bu gol. Niye atmıyor amına koyayım? Aa böyle oynuyorduk değil mi biz? Geliyor. Kordi sikerim. Yo amına. Yolla. Mert. Güzel pasa gol atarım.
Lan!
Ulan!
Vur abi. Vur abi.
Oy!
Ceza sahası dışı şut çekmeye izin vermeyelim.
Orada.
Şut sadece ceza içinden olsun.
Amına. İçerideyim.
Geç içeri, geç içeri, geç içeri, geç içeri.
İçerideyim. Ya amına koyayım. Ceza sahası kuralı sikeyim ya.
Lan.
Böyle bir kural mı olur? Oğlum.
Abi.
Ne abisi?
Çizgiye geçince bu.
Ya biz niye iletişimsiziz artık ya?
Çek kale.
Oy! Meme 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 vur.
Attın mı?
Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet! Ahmet!
Ekip saplıyor.
Oy!
Ekip saplıyor kardeş.
Tut onu. Çok güzel. Yolla bana. Ders verelim. Yolla bana. Onu o nasıl amına koyayım? Ders verelim.
Arkadayım.
Yolla. <laughs> Atamayacak çünkü.
O atamaz. O velet atamaz bana.
Yollarsan bana gol o. Amına.
Nasıl lan?
Sen de abim o. Arkaya geri dönebilirsin.
Ahmet Ahmet!
Yapıştır. Yapıştır.
Vur. Bak şutlar profesyonel.
Yapıştır.
Vur. Gol.
Kale boş.
Hayır. Tamam tuttun.
Aa!
Ulan oğlum orada rövaşata mı denenir?
Abi. Ahmet'im çek bakayım yürek bitiyorsa.
Açtım.
Yapıştır gol.
Al basın.
Yapıştır gol.
Ahmet!
Hareketler hareket.
Lan! Lan nasıl vuramadım?
Hadi abi. Sapla geç.
Bak şutlar profesyonel. Vur.
Aha!
Ahmet! Ahmet! Ahmet!
Ben de oğlum sen de planlı planlı.
Ah! No! Pardon çok bağırdım.
Geç içeri abi. İçeri geç abi.
İçerideyim içerideyim. Sen yolla, burası benim alanım. Ya burnuna ittireceksin topu.
Aa!
Aban gelsin. Aban gelsin.
Kordi, Kordi, Kordi dışarı. Kordi.
Uzağa vur. Uzağa vur. Vur uzağa.
Lan!
Ya siktir lan, böyle şans var.
Eee...
Hakem amına korum senin ya.
Eee...
Satılmış hakem.
Avantaj abi, avantaj.
Oyun oynarken götüm çok kasılıyor ya. Tamam. Geri o. Mert sende o. Dinleniyorum.
Aha.
Çok kısa attın. Yeme onu. Olur öyle.
Ah! Lan!
Olur öyle. Açıldım.
Onun deneyesi var oradan.
Açıldım.
Deneyesi var.
Açıyorum içeri.
Oy!
Bas abi onu, bas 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 bas.
Bastım bastım. O neydi lan?
Attım.
Aceleden basılı tut.
Kale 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 kale.
Aa!
Aa!
Lan başladım mı?
Oğlum başlamış.
Oğlum önümü. Muskayla korunuyor kale.
<laughs>
Muskayla.
Açıyorum.
Aç.
Kanka.
Uy, helal.
Ben Mert'ten...
Tam kucağına, tam kucağına, tam kucağına.
Amına. Sen de kısa vurma. Oh!
Ah!
Oh!
Helal helal helal.
Ya bak çok sinek goller yiyoruz ha.
Kardeşim yeme ya.
Oh! Ah!
Abi nasıl girmez ya?
Sakinleş. Kankalarla tartışıyorsun.
Ya abi bu top niye ayağımdan kopuyor?
Gel bana abi, gel bana abi.
Yolladım sana.
Abi niye şut çek?
Oğlum sen niye Q basıyorsun?
Stamina.
At bana şu, at bana gol bu. At bana gol bu. Amına koyacağım oğlum.
Abi boyun bozuk ya.
Abi. Ah.
Yumruğu bir koyacağım, moru düşecek.
Sen de. Gel gel.
Kesti.
Kale boş golleri.
<laughs>
Gel abi bu ya, bu kadar kaleci açar abi.
Ya ne bu kadar? Dört gol yedin amına koyayım hala bu kadar diyor ya.
Abi sen de.
Allah ya anlamıyorum ben bu işi.
Orada, orada.
<laughs> Ben sikeceğim, başa bakıyorum.
No!
Sen oradan nereye? Aha. Oh, oh. Ya. Abi on iki saniye. Bu kadar on iki saniye.
Hadi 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 hadi.
on iki saniye.
on iki saniyemiz var.
Hadi on iki saniye. Çıktım kaleden. Çıktım kaleden direkt. Çıktım kaleden direkt.
Oyalıyoruz Ahmet, oyalıyoruz. Bir şey diyeceğim Ahmet, dur Ahmet dur.
Çık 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 çık.
Ahmet raconu kır Ahmet, raconu kır.
Bas artık ne, ne olacaksa olacak.
Şaka şaka şaka.
Aman diyeyim.
Şaşırtmacalı.
Çok güzel.
Orada sakın.
Neyim varsa basacağım. Neyim varsa basıyorum.
dört saniye.
Eee. Rovaşata, rovaşata, ey.
Eee.
Kim atamadı? Bir tane gol atamadı. Hepsini ben yedim. Gol atamadılar bile.
Tamam.
Yok ya.
E tabi lan hiç gol atamadılar
Bize de aynısı oluyor.
Bir daha, bir daha, bir daha, post,
ki.
<laughs>
bir daha, post, post start, post start.
Devam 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 devam.